Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kuşçulukla ilgili ilk videomu çekiyorum. Akşama doğru yayınlayacağım videoyu zaten. Şimdi kümesimize doğru gidelim. Şöyle göstereyim uzaktan kümesi. Şu beyaz yerde kuşlarım var. Diğer yerde köpeğim var arkadaşlar. Köpeği çıkaramam büyük ihtimal ama çıkaracağım. Şimdilik geldik kümesimize. Buralar biraz dağınık. Dün bayağı bir uğraştım. Açalım kilidi. Hey, buraya kadar izleyip like atıp abone olmadın mı? O zaman bu videoların devamı gelmeyecek. Hemen aşağıdan like atıp abone ol ve yorum yap. Bu videoların devamı gelsin. Görüşürüz. İyi seyirler. Geç kızım. Geç. Ayağıma sıçtın lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kümesimiz. Kuşlarımız da burada. Şöyle göstereyim. Kümesim böyle. Bakalım yumurta var mı? Yok. Aa, yumurta.
Aşkım çok pardon, don ben düştüm balkondan. Ben çok iyi popon.
Bu kimin yumurtası? Geç. Geç kızım geç. Yat yumurtana. Arkadaşlar ilk defa yumurtlamışlar. Buraya koydum bakıcı olarak. Ama yumurtaya yatmıyorlar. Ne yapmam lazım? Tek bir tane yumurta var arkadaşlar. Allah'ım, ilk defa yumurta çıktı. Kızım yumurtana yatman lazım ama. Başka yumurta yok arkadaşlar. Ama bu yumurtaya kim yatacak ki ya? Erkeğini de alalım, eşini. Eşi de burada olsun. Oğlum yatın biriniz yumurtaya. Yat oğlum. O kimin yumurtası belli değil. Evet, bunları bir kapatalım yumurtaya, inşallah yatarlar. Arkadaşlar bu arada kuşlar daha yumurtlamamış diyecektim sizlere. Ve Allah'ım sana şükürler olsun, bir tane yumurta var. Şu an kaç? Dördüncü ayım. Kuşları alalım mı? Üçüncü mü dördüncü mü ne ayım? Ve arkadaşlar ilk defa yumurta var. Şu an ben bu bunlar yumurtaya neden yatmıyor? Dayıma sorup geliyorum. Arkadaşlar bu arada dayım da kuşçuydu eskiden. üç yüz elli tane kuşu vardı.
Yok amına.
Hepsini vermiş. İki dakika sorup geleceğim. Bay bay. Arkadaşlar sordum şimdi dayıma. Dedi ki ay güneş gelmiş. Dedi ki sen yumurtayı elleme. O akşama doğru yatar. Bir de yerini değiştirme yoksa yumurta hiç yatmaz dedi. Şimdi yine durduruyorum videoyu. Arkadaşlar yumurtanı, yumurtayı aynı yerine koymam lazım. Bir tane yumurtlamış. Dediler ki bir iki güne bir daha yumurtlar. Çift yumurtaya yatar dedi. Arkadaşlar video kesilmiş. Elim çarptı. Tekrar başlattım. Yat kızım yumurtana. Yat. Yatmış arkadaşlar. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım. Arkadaşlar kuşları çıkarayım mı? Şöyle maşallah deyin arkadaşlar. Hepsi oyunlu neredeyse kuşlarımın. Geç. Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar şu sağdaki oyunsuz, soldaki mavimiz dişi. O oyunlu. Maşallah. Kuşlarımızın neşesi yerinde arkadaşlar. Vitaminlerini falan eksik etmedim. İlaçlarını, haplarını verdim.
Halal olsun dayı oğlu.
Maşallah kuşlarıma. Arkadaşlar her gün kontrol ediyordum. Geçin kızım, geç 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 geç. Erkek hayır, sen yat yumurtaya. Geçin oğluşlar, geç geç geç, hadi hadi kızlarım. Oğluşlarım. Geç oğlum sen de. Gel buraya. Şimdi yemlerini koyayım arkadaşlar. Ben iki dakika durduracağım. Arkadaşlar yemlerini verdim. Yumurtlayan çiftimizin oraya özel yemlik ve özel suluk verdim. Koydum. Özel yemlik ve özel suluklarını koydum da bunlar yumurtaya gitmiyorlar. Yemlensinler benim canlarım. Bunlar benim evlatlarım. O sırada biz de köpeği çıkartalım. Duman gel.
Of aslan oğluşum gel gel gel. Duman. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdurmayı unutmuşum arkadaşlar. Neyse. Yemlenin oğlum benim. Erkeğimiz orada.
Of erkek ya.
Bakın yumurtanın orada erkeğimiz indi. Arkadaşlar bakın. Buraya çıkıyor çiftimiz. Yumurta burada. Kuşçulardan birileri bana bunu açıklayabilir mi? Kuşçu dostlarımız. Köpek geldi. Maşallah çiftimize maşallah, nazar değmesin inşallah. Yemleniyorlar. Gördüğünüz gibi. Erkeğimiz yemleniyor. Dişimiz de burada yemleniyor. Köpeğimiz de burada. Köpeğimizi aç, ona mama vereceğiz. Erkeğimiz oraya geçti tekrardan. Neyse yani bu kadar arkadaşlar. Fazla uzun olmadı video. Farkındayım. Evet ama yapacak bir şey yok. Kuşlarımız az. Ve kümesimiz küçük. Burada köpeğin yeri. Burası daha pis arkadaşlar. Baya pis. Burayı daha düzenleyeceğim ben. İçini temizleyeceğim. Köpeğe güzel bir yer yapacağız yani. Köpeği buraya bağlıyordum demir zincire. Geliyor. Duman gel buraya. İçeri gelirsen öldürürüm seni. Arkadaşlar bu gün birdi yani videoda. YouTube'a paylaşacağım bunu. Devamı eğer istenirse gelecek. Yani mesela yavruların son durumunu çekerim, yumurtaların. Kuşumuz geliyor. Maşallah. Arkadaşlar bu normalde uçmayan kuştu. Süt beyaz erkeğimiz. Normalde uçmaz ama şu an dışarıda tek olduğundan herhalde bir heveslenesi geldi. Kuşçu abilerim, ablalarım yumurtaya yatmalar, yatmazlarsa ne olur bunu bana birisi söylerse sevinirim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Hatta bugünlük bu kadar olmasın. Videoyu bir durdurayım. Uçum ekibimizi dışarı çıkaralım. Bir kuş uçuralım bakalım. Arkadaşlar uçum ekibimiz dışarıda. Fakat bir tane güvercinimiz yok. Erkek mavimiz. Hayır tek mi uçuyor yani bilemiyorum ki. Uçtu kalktı mı? Yoksa bir yere mi kondu? Bir yere takıldı mı? Bilemiyorum artık onları. Büyük ihtimalle şu. Bunları uçuralım. Uçurduk bunları. İndi tekrardan.
İniyorlar arkadaşlar. Bugün uçalar, uçma hevesleri yok kuşlarımızın. Git. İndiler. Gidin oğlum lan. Güneş gel. Ah. Dişimiz yumurtanın orada. Yatıyor mu bilemiyoruz. Yatmıyor büyük ihtimal. Büyük ihtimal ha. Geldi arkadaşlar. Erkek mavimiz. Maşallah maşallah. Maşallah arkadaşlar maşallah. Nazar değmesin inşallah. Dıt. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum kümesi. Kuşlarımızı uçuralım. Ama durun. İlk önce bir videoyu durduralım. Evet, şeyi koydum. Ee, poşeti. Yem poşetini. Kapatalım. Bu hayvanlar da burada dursunlar. Sorun yok. Şimdi dört tane kuşumuz. Şu lincesini unuttum. Şu diğer üçü mavi zaten. Şu iki mavimiz dişi. Şu erkek mavimiz. En oyunlu mavi hangisiydi? Bakın şu en oyunlusu herhalde. Sonra bu. Diğerini bilmiyorum. Uçuralım. İnmeyin lan. İniyorlar arkadaşlar. Tekrar uçuralım. Elimize zopa almamız lazım. Zopa almazsak iniyorlar. İniyorlar arkadaşlar. Bugün uçmaya hevesleri yok. Hepsi iniyor. Neyse kuşlarımız uçuyor mu? Uçuyor arkadaşlar. İki tane, üç tanesi havada, bir tanesi indi. Erkek mavi. Hava rüzgarlı bir de arkadaşlar bayağı. Dördü de havada şu an. Erkek mavi inecek. Aynen hepsi iniyor. Bunlar tok herhalde arkadaşlar. Yemini akşam bayağı koydum. Yem bitmişti sabah. Geldim yem yok. Verdim yani, toklar hayvanlar. Sorun yok.
Maşallahınızı alırım arkadaşlar. Çok nazar değiyor arkadaşlar hayvanlarıma. Helal olsun lan sana erkek. Videoyu yanlışlıkla yine kapattım. Bakın şurada yumurtaya yatmış erkeğimiz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ne diyeyim yani. Güzel bir kapanış yapalım. Videolarımız bu kadardı arkadaşlar. Bugün bir tık uzun oldu videomuz. Yani kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.